Beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi ve koşu başladı değerli izleyenler. 5 numaralı Stark ilk metrelerde öne geçti. Fark 1,5 boy. 6 numaralı Dancing Gather ve dışına çıkan 3 numaralı Line Child takipteki isimler. Öndeki Stark'ı. Bu 3 safkanın 5 boy gerilerinde önlere gelmeye çalışan bir diğer isim 7 numaralı Semih Bey. O dördüncülüğe girerken dışından şimdi Amadis yüklendi. Altıncılıkta Harland Raka gidiyor. Onun 2 boy gerisinde son sırada ise Oğlum Çiçek var. 5 numaralı Stark kaçıyor. Fark 1 boy kadar. 3 numaralı Line Child ikincilikte, 2 boy geride 6 numaralı Dancing Gather. Onun 2 boy kadar gerisine geliyor 2 numaralı Amadis dördüncülüğe giriyor. Onun 2 boy gerisinde 7 numaralı Semih Bey. 3 boy geride 1 numaralı Harland Raka. Onun 4 boy gerisinde ise 4 numaralı Oğlum Çiçek var. 5 numaralı Stark önde. Fark yarım boya kadar indirdi 3 numaralı Line Child. 1,5 boy geride Dancing Gather'ın, dışarıda Amadis'in. Daha sonra mücadeleye Semih Bey'in katıldığını izliyorum. Harland Raka ise bariyer dibinde. Son 400'de 3 numaralı Line Child 5 numaralı Stark'ı yakaladı içeride. 6 numaralı Dancing Gather'ın pistin dış tarafındaki numaralı Amadis'in, Semih Bey'in, bariyer dibindense 1 numaralı Harland Raka'nın gayretleri var. 6 numaralı Dancing Gather öne çıktı. İçeriden Harland Raka geliyor ortada. 3 numaralı Line Child en dışta Semih Bey de var. Son yüze doğru gidiliyor. Bariyer dibine en yakın 1 numaralı Harland Raka öne geçiyor. Dancing Gather'dan kurtuluyor. 1 numaralı Harland Raka koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Line Child son hamlesiyle ikinci oldu. 7 numaralı Semih Bey ve 6 numaralı Dancing Gather üçüncülük için aynaya yakın geçtiler. 2 numaralı Amadis ise koşunun beşincisi oldu. 1 numaralı Harland Raka Ayhan Kurşun'la kazandı.